Gerek abdestsizlik halinde, gerekse cünupluk ve hayız halinde mushafa el sürmenin, Kur'an-ı Kerim'e bizzat temas etmenin caiz olmadığını ifade ediyorlar.
Mushafa, evet.
Hanefiler, Şafiiler, Hanbeliler, fakihlerin e, bu konudaki tavrını biliyoruz. Şimdi mushafa el sürmek başka bir şey, Kur'an-ı Kerim ezberden okumak yahut mushafa el sürmeden uzaktan bakarak okumak başka bir şey. Belirttiğimiz gibi abdestsiz olduğu halde Kur'an-ı Kerim okuyabilir ama mushafa el süremez. Bu ikisini birbirinden ayırmak gerekiyor.
Evet.
Burası önemli. Biz isterseniz Kur'an-ı Kerim okumakla başlayalım.
Evet, okumak derken bunu ezberden okumayı kastediyoruz tabii.
Mushafa el sürmeyi daha sonra konuşalım. Ezberden, mushafa el sürmeden okumak.
Evet. Evet. Cünüp ile hayızlı kadın arasında burada bir müştereklik söz konusu. Yani biri neyi yapabiliyor, neyi yapamıyorsa öbürü de aynısını yapıyor ya da yapamıyor. Dua niyetiyle Kur'an ayetleri okuyabilir mi böyle kimseler? Okuyabilirler.
Fatiha suresini dua niyetiyle okuyabilir.
Dua niyetiyle okuyabilir. Ya da yatarken dua niyetiyle Felak Nas surelerini okuyabilir. Dua niyetiyle İhlas suresini okuyabilir. Ben bunu dua niyetiyle okuyorum derse okur. Ama benim hizbim var, ben her gece bir cüz okuyorum ya da işte on beş sayfa okuyorum, on sayfa okuyorum. Dolayısıyla bu halde de bunu ezberimden okuyabilir miyim dese bir kimse, fukahamız, ulemamız buna cevaz vermiyor. Ezberinden de olsa kıraat niyetiyle, kıraat maksadıyla Kur'an okumaya cevaz vermiyor. Olsa olsa dua niyetiyle okunabilir. Yalnız Kur'an'ı ezberlemek için çalışan, işte hafızlığa çalışan insanlar ya da onların öğretmeni, hocası durumunda olan kimseler ezberden okuyamazlar mı? Bu konuda bir ruhsat var, onu söylemiş olalım. Evet, kelime kelime okuyabilirler, okutabilirler. Hafızlığa ara verildiği zaman malum burada bir sıkıntı oluyor, problem oluyor. on gün, on beş gün. Bir de Maliki mezhebinde bildiğimiz kadarıyla böyle istisnai durumlara özgü bir ruhsat var. Onu hocalarımız kullanıyorlar, kullanabilirler. Kur'an ezberlemek, okumak, öğrenmek durumunda olan kimseler.
Malikilerde evet biraz bir ruhsat var. Yani hayız hali içindeyken Kur'an kıraat edilebileceği, bunun caiz olduğu yönünde. Ama hayız hali sona erdikten sonra hayız hali sona eriyor, kan kesiliyor ama gusül almıyor. Bu durumda cevaz vermiyorlar.
Bu çok önemlidir.
Gusül alabilir, elinde olan bir durumdur çünkü diyorlar.
Çok önemli bir mesele bu. İşte iddetin bitmesinde, efendim ric'i talakın sona ermesinde, ric'atin vuku bulmasında filan bu gusül abdesti alıp almaması meselesi önemli.
Evet.
Kadının hayzın kesilmesi eşittir temizlik anlamına gelmiyor. Gusül abdesti almış olmasıyla temizlik başlıyor. Buna iptina eden çok ahkam var.
Evet.
Ona dikkat etmek lazım.
Evet, kıraatul Kur'an meselesi böyle. Ee, yani ihtiyaç durumunda olanlar, zaruret halinde olanlar, mesleği icabı sürekli Kur'an okuması yahut okutması icap edenlere fukaha böyle bir ruhsat olabileceğini ifade etmişler.
Evet.
Ayetleri parça parça, kesik kesik okurlarsa bu kıraatul Kur'an sayılmaz Kabilinden bir fetva evet. efendim vermişler. Bundan yararlanılabilir. Ama Ramazanlarda mukabele okuyan hanımlar diyelim biz. Kimisi mukabele dinliyor, mukabele sürüyor ve aybaşı hali baş gösteriyor. Bu durumda alıyor eline süreceği, Mushaf'a da dokunuyor ve takip ediyor.
Evet.
Ayetleri dinliyor. Hatta kendisi de orada ayetleri bir şekilde okuyor.
Evet. Allahu alem bu durumdaki kardeşlerimizin Maliki mezhebindeki o ruhsattan yararlanması söz konusu olabilir.
Hafızın peşinden yani. Yani fukaha arasında böyle bir ruhsat varsa, böyle bir görüş varsa bundan yararlanabilirler diyebiliyoruz.